Önce onur anıtını sana takdim edeyim. Evet.
Göreve başladığımda ilk çalışma olarak çocukların bilinçsizce ekran karşısında olmalarını engellemek için ücretsiz aktivite ve çocuk oyun alanlarının yapılması konusunda ilgili birimleri görevlendireceğim. Okullarda teknolojinin, teknolojinin yararları kadar olumsuz etkilerinin de anlatıldığı bir ders olması konusunda İl Milli Eğitim Müdürümüzün bir çalışma yapmasını istiyorum. Bağımlılıkla mücadele kapsamında okullarımızda akıl ve zeka oyunları sınıfları açılmalı ve okul bahçelerinde aktivite sahaları kurulmalıdır. Ayrıca bu konu ile ilgili anne baba eğitimlerinin de düzenlenmesi gerekmektedir. Yapılacak çalışmalar konusunda tüm birimlere kolaylıklar diliyorum.
Evet, tebrik ediyoruz.
Bu güzel şehrimizin güzel çocuklarına Samsunsporlu futbolcuların da desteklerini esirgemeyeceklerine inanıyorum. Okullarda ve şehrimizde Samsunspor sevgisinin arttırılması yönünde İl Milli Eğitim Müdürümüz başta olmak üzere tüm birimlerden hassasiyet bekliyorum. Samsun ve Samsunspor'umuz bizler için kıymetlidir. Samsun ve Samsun atamızın içinde kıymetli olan Samsun'dan sevgiler, saygılar diliyorum. Bu şehrin çocukları Samsunspor'un.
Evet, başarılar diliyorum size. Tabii bu talimatları da hep beraber takip edeceğiz, değil mi? Bugün üç vali bir aradayız. Değil mi? Talimatlar derhal yerine gelir. Başarılar diliyorum size. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum.